Slalomun aslında neyin temeli olduğunu size öğretmiyorlar. Hadi öğretelim. Arkadaşlar, slalom aslında birçok hareketin temelini oluşturur. Motosiklet kullanımımızda çok büyük bir önem arz ediyor. Ama size gösterilen slalom 10 kilometreyle giderken yapılan bir slalom olduğu için ve üzerine koyma zahmetinde insanlar bulunmadıkları için neyin temeli olduğunu anlayamıyorsunuz. Burada da ben devreye giriyorum. <laughs> Slalomun birkaç olayı var. Kamera açısından rahatsızsanız lütfen söyleyin. Kafamı unutmuşum. Şimdi sizin yaptığınız slalom, size gösterilen slalom şu. Bu kadar hızda böyle, böyle gitmek. Şimdi bunu sadece gidonla yapabilirsiniz. Sadece gidon. Bunun belli bir sıralaması vardır. Hız yükseldikçe, hızınız çok düşükse sadece gidonla motoru kontrol edebilirsiniz. Şu anda az önce benim yaptığım gibi. Şöyle. Bak, sadece gidonu çevirerek bu hızda, yani rolantide sadece gidonu çevirerek şu slalomu yapabilirsin. Hız birazcık arttığı zaman, yani benim tanıdığım hiç kimse trafikte 10 kilometre hızla seyahat etmiyor. <laughs> Sizin varsa yorumlarda etiketleyin, görelim kim olduğunu. Birazcık daha hızı arttırdığınız zaman bu sefer vücut pozisyonu giriyor devreye. Yani vücudunla motoru kırmaya çalışıyorsun. Bak, kıçımı görüyor musun? Tam bir Asena'yım ya. Tam bir Asena'yım ya. Bir daha gösterelim. Şurası da çok büyük bir saçmalık bu arada. Beyaz yer. Kameradan görünüyor mu bilmiyorum. Şimdi bu da vücut pozisyonudur. Bak az önce 10'la gidiyordum. Şimdi 16 ile gidiyorum. Biraz daha hızlandığınız zaman bu sefer hem vücut açısı hem kontra giriyor devreye. En güzeli budur. En güzeli bu ikisini kombine çalıştırmanızdır. Çünkü çok az efor sarf edersiniz. Hem kontra hem de vücudunuzla beraber şöyle ve çok daha yüksek hızlardayken bunu yapabilirsiniz. Bunu yapabilmenizin yegane olayı budur. Arkadaşlar bakın. Şeyi anlıyorum. Bak şuraya sokuyorlar sizi. Burası da tam eğitim alanı. Hatta burada eğitim alanlarla da denk geldik. Tanıyorlarmış beni. Çok tatlı oldu. Şimdi buraya seni sokuyorlar. Sen şimdi bunu yapıyorsun burada. Böyle. Tam yeni başlamış olabilirsin. Ama bütün eğitimin boyunca bunu yapıyorsun. Böyle. Şimdi bu hızdayken sadece gidon işine yarar. Fakat bak şimdi. Hızlanacağım. Bak bakayım gidonla dönebiliyor muyum?
Çekiyorum, dönsene amına. Dönmez. Orada kafanız karışıyor işte. Ya bunu size niye anlatmıyorlar bilmiyorum yani. Burada bak vücut açısı, bir de bunların arası benimkiler kadar dar da değil. Bak şu an sadece vücut açısı. Araları bu kadar dar olduğu için benimkilerde 20 kilometre ile 25 kilometre ile hem kontra hem vücut açısı gerekirken bunda sadece vücut pozisyonu yetiyor. Vücut pozisyonu dediğimde kıçını sağa sola atıyorsun işte. Motora yön veriyorsun yani. Slalom neyin temelini oluşturuyor? Slalom, hatta karşıdan da göstereyim. Slalom dediğim gibi aslında birçok şeyi öğretiyor size. En başta bak bunu öğretiyor mesela. Birazcık fazla hızlarda slalom yapmaya çalışsan ama sana kimse yap demediği için haliyle yapmıyorsun. Slalom size vücudunuzla motora yön vermeyi gösteriyor. Bak bir hop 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 hoppa. Yemin ediyorum gidip klarnette çıkacağım. Sonrasında kontrayı aslında öğretiyor. Çünkü belli bir hızın üzerine çıktığınız zaman, ya konu devirmek istemiyorum. Belli bir hızın üzerine çıktığınız zaman bak gördün mü? Sadece vücut açısı yeterli değil. Sadece vücut açısı deyip duruyorum, özür dilerim ya. Vücut pozisyonu sadece yeterli değil. Orada da kontra uygulaman gerekiyor. Bak devrilmiş bir tanesi. Şöyle ki olduğunu varsayalım. Bak görüyor musun? O son dönüşü yapabilmemin sebebi kontra. Yani <laughs> şu tarafta göstereyim, düz alan orası. Bak. Kontra, gazı bırakacağım. Verdim kontrayı, motor devriliyor. Şimdi bunu küçük küçük uygulayabiliyor olmanız lazım. Yani bunu kürek çekmek gibi düşün. Buraya kontra, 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 buraya kontra. Çok küçük küçük motorun yönünü değiştirmek için. Bak kontra, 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 kontra. Şimdi bunu yapabilirseniz birçok şeyi kavramışsınız demektir. Acele etmenize gerek yok arkadaşlar. En başta bak şunun mantığını bir çöz. Onunla gidiyorsun ya. Onunla giderken sadece gidonla motora yön verebildiğini gör mesela bak. Sadece gidon. Sonrasında birazcık hızlandığın zaman sadece gidonla yön veremediğini fark et. Bunların hepsini tecrübe etmeniz lazım. Bunlar böyle söylemeyle anlaşılan bir şeyler değil. Değil yani. Şimdi Hakikaten çok samimi söylüyorum. Bunlar söylemeyle, anlatmayla anlayabileceğiniz şeyler değil. O yüzden her zaman söylüyorum. Gidin kendiniz deneyin her şeyi. Size söylediğim hiçbir şey bir tehlike arz etmiyor. Ha, düşürebilirsiniz motoru. Onun için sürekli diyorum. Giyinin tamamen. Benim şu anda neden ceketim yok? Benim yazlık bir ceketim yok maalesef. Orada teşekkür ederim bölümünden bağış yapmak isterseniz toplanan parayla inşallah yapabilirim. Alabilirim yani. Lastik de almam lazım mesela. Ya maddi durumum şu anda el vermiyor. Giyinin. Tamam mı? Bak yaz geldi. Yazlık ceketinizi işte. Onun dışında her şeyim tamdır bu arada. Bu da normal bir kot değil. Motosiklet kotudur bu. Dizlerinde vesaire korumalar var. Şuradan göstereyim. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Giyinin. Motorunuza takozlarınızı takın. Bırakın düşsün motor. Yani şöyle göstereyim bak. Abi kurban olayım. Daha ne kadar net ifade edebilirim, nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Bak. Al. Düştü motor. 20 ile giderken anca bu kadar düşer. Anca bu kadar düşer 20 ile giderken. Orada da zaten takozun devreye giriyor. Sen de muhtemelen yere düşmeyeceksindir. Böyle sendeleyip gidersin motorun üzerinden. Sen de düşmeyeceksin. Düşsen bile korunduğun için hiç problem yok. Düşmekten korkmayın. Özellikle otoparkta düşmekten korkmayın. Ki hem kendi limitlerinizi öğrenebilin. Hem kendi limitlerinizi öğrenebilin. Hem de motosikletinizin limitlerini öğrenebilin. Bak bunlar çok önemli şeyler. Motor boşa geçmiş ya lan. Ne dedim? Slalom. Slalomda yapmanız gereken, en başta yapmanız gereken şey bu. Bir düşük hızlarla giderken sadece gidonla motora ne güzel yön verdiğinizi keşfedin. Sonra birazcık hızlanın. Gidonla yön veremediğinizi keşfedin. Orada bu sefer kıçınız girecek devreye. Motoru şöyle atmak isteyeceksiniz. Olay da tamamen budur ha. Bak. Tık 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 tık. <coughs> Birazcık daha hızlandığınızda, birazcık daha dediğim 5 kilometre. <laughs> 5-10 kilometre daha hızlandığınızda bu sefer sadece bu da işe yaramayacak. Zaten gidonu zaten çeviremezsin de. Sadece bu da işe yaramayacak. Neden? Bak ben bunları anlattım Instagram'da. Rijitik etki diye bir şey var. Rijitik etki. Kendi ekseni etrafında dönen jiroskopa dışarıdan güç uygulamak. O jiroskop ne kadar hızlanırsa, bu durumda lastikleriniz jiroskoplar dönüyor ya. O hız ne kadar arttıkça ona dışarıdan uygulayabileceğin kuvvet zorlaşıyor.
Bunu da en basit nereden örnek verebilirim? 50 ile giderken mi kontra vermek daha kolay, 120 ile giderken mi? Hız arttıkça yön vermeniz zorlaşır. Aynı sebepten insanlardan şey duyarsınız veya kendiniz fark edersiniz. Yüksek hızlarda giderken motorun çok sabit gittiğini zannedersiniz. Aynı sebepten. Bak ne çok şey öğretiyor. Kıçı kırık slalom. Her şeyi bir kenara bırak, kontranın ne olduğunu öğretiyor sana. Bu kadar düşük hızlardayken kontranın ne olduğunu öğretiyor. Daha önceden bisiklet kullandıysanız ve bu söylediklerimi yaparken neredeyse hiç zorlanmıyorsanız istemeden kontra veriyorsunuz demektir. Vücudunuz, beyniniz buna alışık demektir. O da aklınızda olsun lütfen. Yani şimdi bana çıkıp yorumlarda demeyin anasını satayım. Yani ben kontra vermiyorum, dönebiliyorum. Veriyorsun babacığım. Veriyorsun. Evet. Kamera şarj oldu. We are ready to roll. Bunu da devirmişiz. Şimdi söylediklerimi anladık değil mi? Her şey bir kenara dursun. Söylediklerimin hepsini ya da herhangi birini denemediğiniz sürece size hiçbir faydası yok arkadaşlar. Sıfır. Hatta -1. Neden -1? Kafanız karışır. Bu düz duruyor değil mi? Bu kamera birazcık korkutuyor beni ya. Özellikle bu kadar dar dönüşlerde omzuma takılıyor ya. Neler dedik? Videoyu toparlayalım. Neler dedik? En başta gidiyorsunuz. Çok yavaş bir şekilde gidiyorsunuz. Böyle onunla sadece gidonla döndürebildiğinizi keşfediyorsunuz. Sonra sadece gidonla döndüremeyeceğinizi keşfediyorsunuz. Farklı bir hıza çıkıp. 5 kilometre daha hızlı git. 10 kilometre daha hızlı git. Hatta 5 yeterli de. Bu sefer kıçınız devreye giriyor. Hop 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 hop. Biraz daha hızlandığınız zaman kontra devreye giriyor. Kontrayı anlattığım bir video var YouTube'da. Buyurun izleyin. Diğer videolarım da var. Yenisini de çekeriz. Problem değil. Kontra muhim. Muhim. Kontra motosiklet kullanımınızda her zaman çok mühim. Her zaman çok mühim. Lütfen ihmal etmeyin. İhmal etmemenizi edemezsiniz. Ederseniz çok da iyileşemeyeceksiniz. Onu söyleyeyim. Konuyu yanlış koymuşum. Umarım bu söylediklerim sizin için faydalı olmuştur. Şunu da size göstersem mi? Hadi sizleyken de bir kere yapayım şunu. Burada ne yapıyorum? Burada yaptığım şey ne? Bir dakika, kamerayı düzelteyim mi ya? Ben takığım biraz öyle şeylere. Ha, şimdi onu nasıl götüreceğim ben? Rolantide götüreceğim. Yürü lan. Yürü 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 yürü. Tamam dur. Dur. Hı.
Burada ben mesela neler kullanıyorum? Bu da teknik olarak bir slalomdur, biliyor musunuz? Advanced hali sadece. Burada neler kullanıyorum? Debriyaj kontrolü, bir önceki videoda anlattığım o küçük debriyaj kontrolü, bakış, vücut, kontra ve arka fren tabi. Ya çok hızlı girdiğim zaman. Şöyle şuradayken gaz açıyorum. Şimdi gaz açmak motorunuzu dikleştiriyor. Bak burada gaz açtım. Burada gaz açtım. Burada gaz açtım. Bak görüyor musun motor nasıl dikleşiyor? Bunlar 5 adıma, yine devirmemişimdir inşallah onu. Bunlar 5 adıma 3 adımlar. Bu çenemdeki kameradan nasıl bir açıyla izliyorsunuz onu bilmiyorum ama. Bu da slalom'un bir gelişmiş halidir aslında. Sadece biraz daha genişten alıyorsun. Ya bunların hepsini yapın. Ya bunu tabii ki de yapamayacaksınız normalde. Sadece rica ediyorum şu smoothluğu öğrenin. Yani bir de bunları mesela hızlı yapmak zorunda değilsiniz. Ben birazcık kendime challenge atıyorum. Ya normalde şöyle göstereyim. Çok daha yavaş bir şekilde. Yani şöyle. Burada döndüm. Çok daha yavaş gaz verdim. Gaz verdim. Döndüm. Bir daha gaz verdim. Ben bir tık daha challenge yapıyorum kendime. Hani bir tık daha yatırıyorum motoru. Daha genişten almaya çalışıyorum. Şu anda gördüğün gibi. Ya farklı farklı şeyleri deniyorum. Zaten espri de biraz budur. Farklı şeyleri deneyebilin. Şu debriyaj manetimi çok aşağı indirmişim. Ama bak ayakta da deneyelim. Bunu ayakta neden yapamıyorum? Çünkü içine sıçtığımın arka frenine <laughs> ayağım yetişmiyor. Çok aşağıda benim arka frenimin pedalı. Dur ama bir daha deneyeceğim. Biraz önde oturmam lazım. Aynen bak böyle yetişiyor. Fuck fuck fuck. Fuck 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 fuck. Hua, ezerim seni. Ha dur. Boşaltacağız. Ya bir de şeyim var arkadaşlar. Şimdi şeyi biliyorsunuz. Bu düz mü lan? Olduğu kadar. Ayağı indirdiğimiz zaman viteste çalışmıyor ya motor.
Dur bir daha şunu ayakta deneyeyim de ama teyze var. Neyse normal deneyelim. Benim ayağımın sensöründe bir şey var. Abi bir de buranın yolu çok kötüymüş ya. Ya tutma anlamında problem yok da çok kot var, boşluk var, yağ var. Benim o ayak sensörüm bozulmuş. Yani bazen çalışmıyor motor. Bir de bak şimdi. Birazcık öne eğileceğim. Bak hareketin ne kadar kolaylaştığını gör benim için. Bak. Bu neden oluyor biliyor musun? Bak bir daha. Bak. Hiç var ya hiçbir şey yapmadan, hiçbir şey yapmadan dönerim burayı. Bak şu an hiçbir efor sarf etmiyorum. Sadece bakıyorum yani. Gerçi elim de alışık tabii de. Niye oluyor bu biliyor musun? Çünkü benim motorum normal naked motorlardan bir tık daha agresif bir oturuş pozisyonuna sahip. Düz durduğum zaman, bak şöyle düz durduğum zaman motora yön vermem çok zorlaşıyor. Ama mesela bunu atıyorum GS'te yap veya scooter'ında yap, arka freni sürükleye sürükleye. Dimdik oturup aynen bak şu an oturduğum gibi yaparsın bunu. Ben yine yapabiliyorum da çok zorlanıyorum. Neden biliyor musun? Şu kolun yere paralel olmak zorunda. Bak. Kolun yere paralel olduğu zaman ne oluyor? Sana en büyük faydası ne oluyor? En düşük eforla kontra verebiliyorsun. Hatta bak bir tık daha geri geleyim. Benim motorumun tam oturamadım arkaya. Benim motorumun en şeyi budur. Bak kıç arkada, biraz öndesin. İzle. Görüyor musun? Hiç o şey var mı? O birden motor fırlamaları falan filan. Yok değil mi? Aynı şeyi yapıyorum bak. Şeye çok gülüyorum ya. Hadi bak bu videoyu da öyle bitirelim. Şeye çok gülüyorum. Böyle şu slalomu böyle ayakta yapıp iyi kullandığını gösteren ileri sürüş eğitmenleri var ya bak. Onunla gidiyor ha. Bak. Bak bak. Onunla. Ne dedim? Onunla sadece gidon. Bak. İzle. Motor rolantide gidiyor. Dönelim. Bu. Bak bak. Nasıl kullanıyorum ha? Ulan gidon çeviriyorsun. Neyi kullanıyorsun? Manyak. Gel buna.
Bak arka fren yok. Fren ışığım yanmıyor, görüyor musun? Bak arka fren yok. Ayağıma bak. Ayağıma bak. Sadece gaz ve debriyaj kontrolü. Bak arka fren ışığım yanmıyor. Sıfır fren. Slalom. Kontra. Dur hepsini devireceğim. Sen siktir git. Lan siktir git. Merhaba. Selamünaleyküm. <laughs> Fuck, dur elim ağrıdı. <laughs> Elim ağrıdı. Dur bir döneyim. Size karşı bakalım. Arkadaşlar. Slalom. Huh. Tamam, bunu çıkarayım artık. Bunları niye devirdim ben? Ne güzel bir daha çalışırdım ya. <laughs> Neyse. Çok eğlenceliydi ama. Şunu da kapatalım. Ha, benim sesim bu mikrofondan duyuyordunuz siz. Niye çıkardım ki? Şöyle durayım. Arkadaşlar slalom çok önemli. Birçok şey öğretiyor size. Ekstradan şunu yapın bunu yapın diyebileceğim artık bir şey de kalmadı zaten. Dediğim gibi en başta çok yavaş gidin. Sadece gidonla döndürün. Daha sonrasında kalçayla yön vermeye çalışacaksınız. Kalçanın da yetmediği yerde kontra devreye girecek. Kalçanın yetmediği yere kadar gel dur. Ondan sonra olmazsa bir tane daha kontra videosu çekeriz. Ayıp ediyorsun. Bakışınız. Şeyde 8 videosunda söylediğim şeyi hatırlıyor musunuz? Ön lastiğinizin geçmesini istediği noktaya bakmak diye. Geleceğe bakmanız lazım. Konilerin arasından giderken konilere bakmayacaksın. Ön lastiğinin yanından geçmesini istediğin o nokta var ya koninin. Tamam lan buradan geçersem kurtarır dediğin o nokta var ya. Oraya bakıyorsun. Daha o noktadan geçmeden bir sonraki noktaya. O noktadan geçmeden bir sonraki noktaya. Bu her zaman böyle. Umarım bu video işinize yarar.
Videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bunlar benim için çok önemli şeyler. Bağışta bulunmak isterseniz short videolar üzerinden, buradaki videolar üzerinden süper teşekkürü kullanabilirsiniz. Onun için de ben size süper teşekkür ederim. Çok tatlı olur. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.